12 Kasım 1914 Şibli Nu'mânî'nin vefatı. Alim. Hindistan'ın A'zamgarh bölgesine bağlı Bindûl'de doğdu. Adı Muhammed'dir. Şibli lakabı ve İmâm-ı Azam Nu'mân bin Sabit'e nispetle Nu'mânî nisbesiyle tanındı. Mevlana Şibli diye de anılır. İslami ilimleri, Arap ve Fars edebiyatını dönemin önemli hocalarından okudu. 1877'de hacca gitti. 1882'de Seyyid Ahmed Han tarafından kurulan Aligarh'daki Mohammedan Anglo-Oriental College'de, daha sonra Aligarh İslam Üniversitesi oldu, Arapça hocası olarak çalışmaya başladı. Burada görev yaptığı yıllarda Thomas Arnold gibi şarkiyatçılarla tanıştı ve onlarla bilgi alışverişinde bulunarak kendini geliştirdi. Aligarh'taki kolejde çalışırken 1883'te Azamgarh'ta milli bir kolej kurdu. Bu dönemde tarih, edebiyat ve düşünce tarihiyle ilgilendi. Tarihe duyduğu ilgi onu İslam dünyasındaki büyük kütüphaneleri dolaşmaya yöneltti. Bu amaçla Türkiye, Suriye ve Mısır'ı ziyaret etti. İstanbul'a gittiğinde 2. Abdülhamit tarafından kabul edildi ve Mecidi nişanıyla ödüllendirildi. Osmanlı hilafeti lehine yazılar yazdı, konferanslar verdi. Mısır'a giderken Beyrut ve Kudüs'e uğradı. Mısır'da kaldığı süre içinde Ezher'de çalıştı ve kütüphanelerde araştırmalar yaptı. Tarihle ilgili ilk büyük eseri El-Me'mun'u 1887'de tamamladı. 1894'te Nedvetül Ulema'nın kuruluş toplantısına katıldı. Aynı yıl kendisine Şemsül Ulema unvanı verildi. Tarihçiliğinin en dikkat çekici yönü İslam kültürünün ve dini düşüncenin yeniden ihyasıyla ilgili fikirleridir. Bu bağlamda kelam ilmiyle de ilgilenmiş ve bu konuda eserler kaleme almıştır.